Merhaba değerli izleyenler. Kare Kare Başarı programının çekimleri hız kesmeden sürüyor. Sektörler arası yolculuğumuzun bugünkü durağı Tekin Emlak. İbrahim Tekin ile birlikteyiz. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş?
İsmim İbrahim Tekin. 1975 Bucak Kocaeliler doğumluyum. 25 senedir Bucak merkezde ikamet etmekteyim. 20 yıl kadar özel sektörde çalıştıktan sonra 7 yıl falan oldu işte emlak sektörüne atıldım. Şu anda da bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Tekin Emlak ne zaman ve hangi vizyonla kuruldu?
Tekin Emlak 2019 yılında kuruldu. Müşterilerimize, insanlara, yatırımcılarımıza daha iyi bir hizmet verebilmek için bir de ticaret azmi olduğu için küçükten beri böyle bir şeye, ticarete atıldık.
Emlak sektöründe hizmet verirken sizi diğer işletmelerden ayıran özellikler neler?
Doğruluk, dürüstlük, devamlı müşterilerimize, yatırımcılarımıza devamlı kazançlı yatırımları tavsiye etmek ve kazandırmak.
Bu bölgedeki emlak piyasasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Paranın, ticaretin döndüğü yer Bucak. Devamlı olarak bilhassa piyasa bugünlerde biraz durgun ama dairedir, aparttır, inşaat alanında ve de sonralarında toprak olarak hobi bahçeleri ya da büyük dönümlü araziler üzerinde yatırımlar gerçekleşmektedir.
Müşterilerinizin en çok tercih ettiği hizmet alanları nelerdir?
Tercih ettikleri öncelikle yatırım olarak apart üzerine, daireler biraz ihtiyaç olarak, sonrasında gene yatırım olarak öncelikli daire ve apart inşaat üzerine yatırımlar.
Tekin Emlak olarak güven veren bir hizmet sunmak adına hangi ilkelere dikkat ediyorsunuz?
Ya başında da dediğim gibi doğruluk, dürüstlük, yalan olmayan, yani kazandıracağız desek kazandırdığımız bir vizyonumuz var. Sonuna kadar da düşüncemiz bu şekilde.
Gayrimenkul alım-satım sürecinde müşterilerin en çok zorlandığı konular neler?
Alım satımda müşterilerimizin zorlandığı durumlar, fiyat konusu takılıyor akıllarına, emlakçıyla satıcı arasında büyük fark var mı diye. Özgüvenle bunları aşıyoruz, uygun fiyata anlaştırmaya çalışıyoruz. Yani burada kendi alacağımıza çok da önem vermiyoruz yani.
Burada yatırım yapmak için hangi bölgeleri ve neden önerirsiniz?
Yatırım yapmak isteyenler inşaat alanında olursa Bucak merkez, toprak alanda, arsa alanında olursa gene Bucak tutulan mahalleler var. Oralarda olabilir arsa. Ama dışarısı olarak da düşünürlerse Bucak Beşkonak Köyü var. Ondan sonra Çeltikçi ilçesi var.
Ve de yakın yerler, bunlar hep bilhassa Antalya'ya yakın bölgeler daha değerli.
Peki emlak sektörüne girmek isteyen gençlere ve girişimcilere ne tavsiye edersiniz?
Ticaretin yanında doğruluk, dürüstlük, para bir şekilde kazanılır ama dürüstlükten hiçbir zaman ayrılmasınlar. Cesaretli olsunlar ama hiçbir zaman doğruluktan, dürüstlükten vazgeçmesinler. Müşteriye devamlı güler yüzle yaklaşsınlar. Yani mutlaka para bugün olmasa yarın mutlaka kazanılır. Müşteriler de kazandırsınlar, kendileri de mutlaka kazanacaklardır. Kazananlar sonunda onlar olacaklardır. Yani vizyonumuz doğruluktan, dürüstlükten hiçbir zaman ayrılmasınlar.
Son olarak ekran başında sizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Bizimle tanışmadan, görüşmeden, fiyatları görmeden karar vermesinler. Gelsinler, çayımızı içsinler, tanışalım, görüşelim. Birbirimize güvenimizi sağladıktan sonra artık onlar da kararlarını mutlaka bizden tarafa vereceklerdir, tercihlerini. Açık adresimiz Bucak Kravyatlar Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, No 23, telefon numaramız 0546 894 47 22. Çayımız 7/24 hazır. Meydandayız, Bucak Belediyesi'nin hemen karşısında meydandayız. Buyursunlar, gelsinler.